İfadesini tam sayı yapan tam sayıların toplamı kaçtır? Şimdi öncelikle burada iki tane köklü sayımız var. Bu köklü sayılarımızın tanımlı olabilmesi için bunların kök içlerinin sıfırdan büyük, yani x artı on bir sıfırdan büyük olmalı. Aynı şekilde kök içinde x artı x artı on birin de yine sıfırdan büyük ya da eşit olması lazım. Yani x eksi on birden büyük olacak. Aynı şekilde x ifadesi de kök x artı on birden daha büyük olmalı. Şimdi bu bilgiyi verdikten sonra şuna bakmam lazım. Bu ifade nasıl tam sayı olabilir? Bu ifadenin tam sayı olabilmesi için iki tane köklü sayı. Ben herhangi iki tane köklü sayıyı toplarsam, herhangi iki tane köklü sayıyı toplarsam acaba bir tane tam sayıya ulaşabilir miyim? Düşünüyoruz. Mümkün değil. O zaman benim bu ifadenin toplamının tam sayı olabilmesi için hem bu ifadenin bir tam sayı olması lazım, hem de ikinci ifadenin bir tam sayı olması lazım. Şimdi bu her iki ifadenin de tam sayı olabilmesi için kök içindeki x artı on birin herhangi bir sayının karesi olması lazım ki, herhangi bir tam sayının karesi olması lazım ki dışarıya bir tam sayı olarak çıksın. Aynı şekilde kökün içindeki x artı x artı on birin de yine başka bir sayının karesi olması lazım ki bu da kök dışına çıkabilsin. Bakın ben şu ifadeye yan tarafta a kare dediğim için x artı a ifadesi neye eşit olacak? B kare eşit olacak. O zaman bunları alt alta yazıyorum. X artı on bir eşittir a kare. X artı a eşittir b kare. X'leri yok edelim. on bir eksi a eşittir a kare eksi b kare. A'ların hepsini bir tarafta topluyorum. A kare artı a eksi on bir eşittir b'nin karesi. Şimdi benim de şu tarafta, yani sol tarafta a kare artı a eksi on bir ifadesini bir sayının parantez karesi olarak düşünebilmem lazım. Bakın tam kare ifadelerde ne demiştik? Birincinin karesi çarpımların iki katı ikincinin karesi. Şimdi çarpımların iki katı bir a olduğuna göre demek ki buradaki sayı bir bölü ikidir. Yani a artı bir bölü iki. Birincinin karesi a kare. İkisini çarptım a. bir bölü ikinin karesi nedir? bir bölü dörttür. Yani bu ifadeyi ben şöyle yazabilirim.
A kare artı A artı bir bölü dört. Şimdi ben artı bir bölü dört eklediğim için soruya bir de eksi bir bölü dört ekliyorum ki soru değişmesin. Bakın şuraya yazdığım şu ifade A artı bir bölü ikinin parantez karesidir. Şu ikisine de payda eşitlersem eksi kırk beş bölü dört eşittir b kareye ulaştım. Şimdi düzenliyorum burayı. Payda eşitledim. iki a artı bir, hatta şöyle yazalım, parantez karesi, payda da ikinin karesi dört, eksi kırk beş bölü dört eşittir b kare. Hemen şöyle bir çizgi atalım buraya. Neyse şöyle yapayım. iki a artı birin karesi eksi kırk beş eşittir dört b kare. dört b kareyi bu tarafa alıyorum. kırk beşi bu tarafa alıyorum. iki a artı birin karesi eksi dört b kareyi de şöyle yazacağım. iki b'nin karesi eksi eşittir kırk beş. Bakın iki kare farkını yakaladım. Şimdi burada bu iki kare farkını açıyorum. iki a artı bir artı iki b ve iki a artı bir eksi iki b eşittir kırk beş. Şimdi bu çarpanlar ne olabilir? kırk beşin çarpanları. Burası kırk beş, burası bir olabilir. Burası on beş, üç olabilir. dokuza beş, beşe dokuz, üçe on beş ve bire kırk beş şeklinde. Şimdi eşitliğimi yazıyorum. iki a artı iki b artı bir eşittir kırk beş ve iki a eksi iki b artı bir eşittir bir. Taraf tarafa topladım. iki b'ler gitti. dört a artı iki eşittir kırk altı. dört a eşittir kırk dört. A eşittir on bir. Birinci değerimi buldum. Aynı mantık iki a artı iki b artı bir eşittir on beş. iki a eksi iki b artı bir eşittir üç. Yine iki b'ler gitti. dört a artı iki eşittir on sekiz. dört a eşittir on altı. A eşittir dört.
Ve bakın dokuza beş var. Yine aynı mantık. dört A artı iki, dokuz artı beş, on dört. dört A eşittir on iki, A eşittir üç. Şimdi şu ilk üç değeri denedim. Bakın mesela ben kırk beşe biri denedim. Bu eğer bire kırk beş olsa bir şey fark eder mi? Yani şurası bir, şurası kırk beş olsa bakın toplam değişmiyor. Yine A on bir. Ya da burası üç, burası on beş olsa bakın işlemin sonucu değişmiyor. Yine aynı. Yani ilk üç değerle sonuç değerin değeri aynı. O zaman A'nın alabileceği üç tane değer var. on bir, dört ve üç. <clears throat> Geldik şimdi x'leri bulmaya. Bakın şu en başta x artı on bir eşittir a kare demiştim. O zaman x artı on bir ilk a'mız olan on birin karesi yani yüz yirmi bir olursa x eşittir buradan yüz on değerini alır. Aynı şekilde x artı on bir dördün karesi olan on altı değerini alırsa x buradan beş değerini alır ve x artı on bir üçün karesi olan dokuz değerini alırsa x de buradan eksi iki değerini alacaktır. Yani alabileceği üç tane değer var. yüz on, beş ve eksi iki, yüz on beş, eksi iki. Yani sorumuzun cevabı yüz on üç olacaktır sevgili gençler. Bu tarz soruların devamını istiyorsanız devam edin lütfen. Takip etmeye devam edin. Abone olun, paylaşın, yorum yapın.